Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vaykoyot. Bugün sizlerle imkansız olan bir maçı paylaşmak istiyorum. Ee, oynarken kayda almadım çünkü mid Aurelion Sol oynuyorum. O yüzden kayda almak istemedim ama inanılmaz bir maçtı. Ve bunu paylaşmak istedim. Maç yüklenirse tabi başlayacağız. Yani mükemmel bir takım oyunu sergilendi ve inanılmaz bir geri dönüş yaptık. İmkansızlardan ya. Hani gerçekten mentalimin tamamen yok olduğu bir maçtı bu maç. Aurelion Sol oynuyorum mid. Çünkü çok güçlü abi. Çok çok güçlü. Oraya bir hemen o çalıya bir ward attım. <clears throat> Şöyle. Katarina var karşımda. Hani olabildiğince ilk başta dövmeye çalışıyorum. Öyle ufak bir trade. Hani kafasına vurabildiğim kadar vurmaya çalışıyorum. Bu arada zor bir şampiyon Aurelion Sol. Yani yukarıda da ilk kanlar döküldü. iki sıfır çok güzel başladık ama işte birazdan takım komple implemeye başlayacak. Ya benim çıldırdığım bir ana gelecek yani. Bütün takımı impliyor. Bütün lane'i kaybediyoruz. Çok mana evet yiyor başta. Şöyle her fırsatta Katarina'nın kafasına bir şey vurmaya çalışıyorum. Hani minyondan uzak tutup farmdan uzak tutmaya çalışıyorum. Orada bir ve bir dönüyor. Master Yi. Burada yine Katarina'ya bir tek Katarina bende bitkinlik olduğu için oynamak istemiyor. Yani burada böyle bu şekilde.
Çünkü kendisine ignite yok. Bariyer var. O yüzden hani bodoslama girmiyor. Bak şurada stun falan da yiyorum hatta. Evet, ama sakinliğimi koruyorum. Saldırısı kata zıplasaydı direkt flash atardım bu arada. Manamı da bitirdim iyice. Bak burada Volibear falan geliyor. Bak. Direkt gördüm. Uyanık olacaksın abi. Mid, mid lane oynuyorsan. Bak. Bana benim base'imi bozuyor sürekli. Bak bana base attırmıyor. Bu hiç hoş değil yani. Hani tempomu geciktiriyor ve Katarina top'a gidiyor bu sayede bak. Bak pingimi falan da geç veriyorum. Pingimi verdim burada. Çekilmiyorlar. Asla. Asla ve neden ping vermedin diye hatta bana yazı yazıyorlar. İşte gerizekalılar. Bir de orada rakip kayıp diye bir şey var. Diğer. O da öldü. Yani. Şöyle bakıyorum. iki bin sekiz yüz Katarina yine kill almasına rağmen hani anca bana ulaştı. Düşünün yani bir kill bir asist alıp hala farmda o kadar çok dövdüm işte. O kadar büyük bir fark verdim koydum. Bakalım şöyle. Katarina hemen yukarı çıkıyor. Çünkü kill almaya devam etmesi lazım abi. Lane'de hiçbir şey yapamıyor bana. Bak bana döndü. Aldı. Hemen flash'ımı koydum. Burada öldüm zaten. Aatrox vurdu. Yani büyük ihtimal her türlü ölecektim ama Aatrox almış oldu. Burada hemen Ejder'e yürüyorlar. Bizimki de Herald'ı alacak. Umarım alır. Shyvana ile ilk Inferno Ejder'i almaları çok kötü. Yani Shyvana açısından bayağı kötü oluyor.
yüzde üç hani saldırı savunma falan veriyor aslında. Bayağı güçlü bir şey. Inferno Drake. Burada bir ufak dürtüyorum. Şöyle Matrix var. Yok. Hala ölüyorlar. Hiç durmadan ölüyorlar. Şu on iki. Yani. Daha bu maçtan kazanılmaz yani artık. Ben bak burada çok çok orada da şeye basamadım bir türlü. Ultiyi iyi atamadım. Ya bakın, bakarsanız bu Aatrox'a adam her yerde. Adam lane'i bıraktı. Toplu oynuyorlar. Bak yukarıya alacaklar. Biz de burada Herald'ın mid'i açtık. Mid'i yardık. Ultime daha var gelmesine. Ultim gelince. Burada güzel oynamış Master. Solo Q almış. Olivier falan geldi. Yani iki katı killleri var. Bayağı bir gold farkı atmışlar. Kule sayesinde bu kadar. ikiye bir. Onlar bir kulemizi aldı. Biz onların iki kulesini aldık. O yüzden gold farkını bu şekilde kapattık biraz. Bir nebze.
Biz kasamadık daha. Çünkü adamlar bayağı gold kastı. Şuna bakalım. Aynen. Pyke falan güzel kastı. Yani Aatrox falan bayağı aşırı çok güçlendi. Ben yine ultiyi kötü atıyorum. Çünkü telefonumun ekranı kırık olduğu için sürekli bir sıkıntı yaşıyorum. Hani mental de gitmiş, moral de gidik. yediye on dokuz. Yani kazanamayacağız bir maç var. Lose streak'e bağladım. Maç burası. Hani sürekli böyle kötü herifler gelip oyunu yok ediyorlar. Bu ejderhayı da veriyoruz. İki ejder de gitti. Burada Volibear beni kovaladığı için ben direkt kendi postumu kurtarma peşindeyim. Ama yine kurtarmıyor, ölüyorum. bire iki oynuyorum. Müthiş yani. on k parası var çocuğun. Şu an o, bu, o Aatrox beş kişi girsek yani kesemeyiz yani. Yani o kadar güçlü. Gerçekten beş versus bir atacak konuma geldi yani. Bir de hemen onun yanında Volibear da var. Çok güzel kasmış o da. Yani bu arkadaşlar sıkıntılı arkadaşlar. Burada oyunu ileride birazdan çevirecek şey yapıyorum. Hani baksana bire hani skor tablosu her şeyi anlatıyor. Hani burada çok güzel ultiyi atıyorum sonunda telefon kırık ekranından. Burada artık yeter diyorum.
Şu şekilde oynuyorum ama Aatrox çok güçlü. Yani yani çok güçlü, baksanıza abi. Hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir şey. dört. Yani adam quadra attı. üç item bitirmiş yani. Bunlar da boş. üç item mi yani? Gayet güçlü üç tane item. Şu an dördüncü itemini de bitirdi büyük ihtimalle. Kuleler gitmiş. Bir tek benim mid kulesi falan duruyor hani. Bunu da ben tuttuğum için. Yani wave'i temizlediğim için, sürekli wave clear attığım için yani mid kulesini sürekli tutabiliyorum. Tutabiliyoruz bir şekilde. Aurelion Sol'un öyle bir avantajı da var. Hani savunmada çok güçlü. Hani özellikle kapalı bir savunmaya geçtiğiniz zaman, içe dönük kapalı bir savunmaya geçtiğinizde ve minion wave clear'i çok güzel atıyor. Yani şuna baksanıza, bir direkt bitti bu. Wave temizlendi. Bu kadar. Sıradaki diyorsun. Zaten split push atan bir Master Yi'miz var sürekli. Gördüğünüz gibi. Yani maç böyle beş kişi midden gelseler bitirirler ya bu arada. Hani biraz uzatıp keyiflerini almak istediler sanırım ya da ne bileyim, bilmiyorum. Lig düşük olduğu için ne yapacaklarını bilmiyorlar. Anlamadım yani. Burada mesela. Burada bir ufak bir team fight daha patlayacak sanırım. Aatrox aşağıda olduğu için bu burayı kazanırız. Burayı çok rahat kazanırım. Master Yi var çünkü. Ashe var, ben varım. Her türlü kazanırız. Bu kuleyi de alırız büyük ihtimal. O alırız yani. Caitlyn aşağıda ve minion wave'i kesiyor bak. Şurada şöyle. Caitlyn de güzel defans, defansa kapanır. Çünkü kapanlar sayesinde o kulenin etrafında o bütün koridoru kapanlayarak kapatabilir. Aslında bakarsanız. Umarım kayıt iyi geçiyordur ya. Yani Caitlyn çok güzel savunma, o da çok güzel savunma atıyor. Yani şöyle şuraya koridora dört tane kapan atsa zaten koridor tıkandı. Hani direkt gelecek olana.
Aurelionsol var. Wave clear atıyor. Bak bir de üstüne üçüncü Drake'i de alıyorlar. Ejderha ruhunu da aldılar. Hani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bitti. Ejderha ruhunu aldılar. Hani bitti yani, on beşe otuz iki kat fark var. Kulelerde eşitiz ama bu böyle sürün baksana abi. Hani bir tane vuruyor bana, ölüyorum. dört item. Son itemin de çıktı. Şu an full build Aatrox. Base attığı zaman. Full build. Ben çok iyi kastım. Bunun sebebi zaten minyon. Kesinlikle minyon. iki tane kill, üç tane asist yani. Hani keza Master Yi de öyle. Biraz Master kill alabildi. Minyon temizlediği için. Karşı tarafta Katayı Matayı falan filan keserek. Samira, Pyke iyi ki kötüler. Yani Katarina da kötü. Ne yazık ki. Biraz geride geliyor. Bir Aatrox'ta Volibear şu an sırtladı. Götürüyor bizi. Bak hiçbir şey yapamıyoruz. Burada, burada impliyor işte. Burada impleyen bir Aatrox var. Burada impledi. Bak burada bana geliyor. Beni kovalıyor. Bit-, bitkinliği yedi ve öldü. Caitlyn keser onu. Tak ulti. Yani gerek yok. Hiç gerek yok dedi Caitlyn ultiye. Gayet güzel. Yani burada ben zaten inanmıyorum hala alabileceğimize ama bir şekilde dönüyor. Aatrox'un orada impleyip kaybetmesi, Aatrox'un olmayışı bize baron kazandırdı abi. Bir de Katarina da öldü. Samira da öldü. Hani bu şekilde çok temiz alıyoruz. Ben de yukarıyı ittiriyorum bu arada. Yukarıyı pushladım. Base'e döndüm. Bunlar hala fight yapıyorlar. Burayı hiç izlememiştim ben. Ölüyor. Geri çıkmamız gerektiğini söylüyorum. Çünkü Aatrox doğdu. Bir Aatrox hala bizim için sıkıntı. Full build bir Aatrox. Neredeyse full build. Son itemini alacak. Alamamış daha.
Çıkmayalım diyorum ben hala bak. Bakın çok fazla çıkma. Hani ölürsen bayağı sıkıntı olacak dedim. Sattı zaten orada, çok ileri çıktı. Yani yapabileceğim bir şey yok. Takım yok çünkü hani. Anladın mı? Burada iki kişiyiz hani. Açılma işte. Hani Samira'ya vurdun, sakat bıraktın, gönder. Hani gitsin, bırak. Gitsin. Biz kendi ormanımızda avlanalım. Biz çünkü hala kapalıdayız. Tamam mı? Bak. Bizim oyun alanımız burası. Niye? Çünkü burada wardlarımız var. Görüşümüz var. Burada görüşümüz var. Burası görüşüyor. Hani adamlar bizden hala üstünler. Baronumuz var. Lane push atıp geri çıkmamız gerekiyor. Burada güzel bir yakaladım. Bir plays yapmaya çalıştım. Çünkü hani oyun gitti zaten. Bari hani ejderi falan aldırmaya çalışalım dedim ama istediğim gibi olmadı. Çıkın diye ping atıyorum. Hani bırakın. Burada nasıl çaldı çözemedim. Burada nasıl aldı acaba? Bakıyorum. Ha, Syndra'da yo. Şu itemi olması gerek. Şeyde. Syndra demişim. Şey bana. <clears throat> Gün ateşi gibi bir şey var sanırım. Yakma hasarı verdiği için yanar, yakarak öldürdü onu. Bu şekilde çaldı. Bayağı komedi. Nasıl çaldığını çözdüm. Yakarak. Benim de dört tane itemim var. Son item çıkacağım. Bari red'i alayım diyorum. Bak burada çık diyorum. Hani çık çık. Team fight'a girmek istemiyorum. Çünkü ben ölürsem ve minion wave clear atacak başka bir insan evladı yok. Kalmayacak. O yüzden. Bak öyle bir dolandı oradan mecburiyetten. Katarina da hemen ardında. Ben fark ettim bak. Çıkın diyorum. Master yine split push atıyor. Caitlyn orada Samira'yı kesti.
Baron'a check atıyorum. Burada bu şeyle, bu şekilde Baron almadıklarını görüyoruz. Burada Caitlyn çok güzel oynadı. Tak bitirdi. Caitlyn kastı. Caitlyn'in build'i de iyi. Bak. Güzel build çıkmış. Ashe bir tık ezbere çıkmış. Sorun değil. Master güzel. Ben keza normal build'i bu çıkarabilecek en iyi build bu olduğunu düşündüğüm için bunu çıktım. Yavaşlatma, büyü nüfuzu, Rabadon ve e, yüzde yedi büyüsel olarak can çalma ve büyü nüfuzu falan. Burada direkt kesiyoruz. Burada artık vuruyorum. Çünkü Aatrox vuran bir karakter. Güçlü yani. Bu şekilde saçma bir şekilde bitiriyoruz, kazanıyoruz. Bak burada beni kovalıyordu. Beni kesti ama Aatrox beni kesti ama kendisi de öldü. Burada bu şekilde bitiriyoruz. Gayet temiz bir win. Bu maçı sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim izlediğiniz için.